Arkadaşlar, İran'daki rejimin ne kadar müflis, çarpık, çökmüş bir sistem olduğuna çok bariz bir video paylaşacağım şimdi sizinle. İran'ı bekleyen tehdit ve tehlikelerin büyüklüğünü anlatıyoruz. Onların neyle uğraştığına bakın. Şimdi orada biliyorsunuz ahlak zabıtası diye tabir edilen bunlar işte başı açık olanları uyarıyorlar, işte bilmem toplum ahlakına, şeriat kurallarına aykırı kendilerine göre gördükleri davranışları uyarıyorlar, ceza kesiyorlar vesaire vesaire. Bir tane kadın, bu polis e, ahlak bekçisi, adamı ne diye uyarıyor biliyor musunuz? Bir tane adam garibim. Vay efendim sen dar giyinmişsin <laughs> adama diyor. Bundan dolayı kadınlar tahrik olabilir. Bu senin kıyafetlerinden. Adamın kıyafetini de görseniz normal günlük bir şey giymiş. Klasik pantolon, klasik mont ve gömlek giymiş adam. Adama azarlıyor. Adam, adam da şaşırıyor. Ne yapacağını böyle bilemez bir halde. Ahlak polisi bunlarla uğraşıyor. Bakın şimdi o videoyu paylaşayım sizinle.
آقای کوتاه تن منه، دختر اومده به من این کوتاه. ابو من بابای تو همسن سال منه. آقا.
Görüyorsunuz değil mi? Adam o kadar artık ne yapacağını bilmez bir halde ki üstüne bakıyor. Hani benim benim üzerimden bakıp da kim tahrik olabilir diye, bu kıyafette ne var diye. Adam şaşkın bir edayla ne yapacağını bilmez bir vaziyette şey yapıyor. Gördüğünüz gibi bunlarla uğraşıyorlar. Daha önceki videolarda ahlaki çöküşü, uyuşturucu kullanımının ne kadar yaygın olduğunu ve daha da vahim olanı bunun sistem tarafından teşvik edildiğini, yani insanlar gerçekleri sorgulamasın, hakikatlere uyanmasın diye bizzat sistem tarafından, rejim tarafından uyuşturucu kullanımının teşvik edildi. Alenen Tahran'ın en kalabalık caddelerinde insanların öbek öbek uyuşturucu kullandıklarına dair videoları yayınlamıştım. Merak edenler bakabilirler o videoya. Şimdi böyle bir haldesiniz. Siz her gün yirmi otuz milyon varil neredeyse petrol sistem dışına kaçırılıyor. Kimler tarafından kaçırıldığı belli. O halka ait olan petrol çalınıyor, bir yerlere satılıyor, peşkeş çekiliyor. O milyar dolarlık böyle şeyler yurt dışına kaçırılıyor. Şu anda mesela gidin Avrupa'nın birçok bölgesinde, özellikle mesela Kanada'da İranlı şeylerin inanılmaz yatırımları var. Trilyonluk yatırımları var. Nereden geliyor bu paranın kaynağı? Çünkü İran'dan kaçırıyorlar. Yurt dışında bu şekilde belli bir kesim, o Molla kesiminin temsilcileri orada bambaşka bir hayat sürüyorlar. Yani halk nasıl bir sefalet, yokluk ki dünyanın biliyorsunuz en çok petrol ve doğalgaz üreten ülkelerinden biri İran, muazzam yeraltı yerüstü zenginlikleri var. Ama o Türklük kompleksi, o taassubi bakış resmen ülkeyi topun ağzına getirmiş vaziyette. Şu an İsrail'e yem olmak üzereler. Bunun farkında değiller, bunun bilincinde hiç değiller. Hala Türk dünyasıyla düşmanlık peşindeler.